Rize İyidere. Yemyeşil, doğal, capcanlı çok güzel bir alan. Tepelerde evler var. Arkasında da tepe var. Onun arkasında da tepe var. Böyle tepeler uzanıp uzanıp gidiyor. Şurada çay toplayan insanlar var. Senede üç defa toplanıyor çay. Çok zahmetli bir iş. Çaylığın içinde eski bir yer var. Eski bir ev. Taş ev.